Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MIA Teknoloji'yi inceleyeceğiz. MIA TK'de son durum ne? Düşer mi, alınır mı, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında aslında istikrarlı bir şekilde yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Hatta son fiyat hareketleri de kırmızı kanal içerisinde gerçekleştirmiş. 26 seviyesinden Ocak-Aralık ayındaki yükselişte 84 seviyesine kadar çıkarak burada yatırımcısına %200'ün üstünde bir getiri sağlamış ki gayet muazzam bir getiri. Devamında da satışlar olması çok doğal arkadaşlar. Şöyle zirveden bakıldığında da %30'a yakın bir düşüş gerçekleştirmiş. Aslında 59'da bu düşüş bitmiş, güzel bir tepki almış. Şurada görüyorsunuz, bakın trendi kıramamış. Trendi kıramamasıyla birlikte tekrardan satışlarla desteğe gelmiş ama desteğin bir tık üstünde kalmış ki bu biraz daha satıcıların gönülsüz olduğunu gösteriyor bize. Fiyat burada kısa 59'u kırmadığı sürece zaten sorun yok. Cuma günü de %3'ün üstünde pozitif bir fiyatlamayla 62 seviyesinden kapanışını yapmış. Şimdi burada kısa, orta, uzun vadeci arkadaşlar isterlerse bu seviyelerden alım gerçekleştirebilir. 59 seviyesi kırılmadığı sürece MIA Teknoloji bu takozu yukarı yönlü kırıp yükseliş hareketine kaldığı yerden devam edecektir. O yüzden orta ve uzun vadede toplamak istiyorsanız bu seviyelerden alabilirsiniz. 62-61 seviyesinden. 59 destek kırılırsa da aşağıda 55-54 seviyesine doğru bir geri çekilme görebiliriz ki böyle bir durumda da yine alım fırsatı oluşacaktır. Yani toplamak isteyenler için ikinci kademede bu seviyeler olabilir. 55-54 seviyesi. Buradan güzel de bir ortalamayla yola çıkmış olursunuz arkadaşlar. 66'nın üstünde fiyatlama görürsek düşüş trendi tamamen biteceğinden dolayı bir sonraki hedefi 83-84 bölgesi olacak. Burada kısada risk alan arkadaşlar 66'nın üstünde fiyatlama görürseniz, yani daha doğrusu bu takozun kırıldığını görürseniz pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Çünkü yükseliş hareketi dediğim gibi 84-85 bölgesine doğru sürecektir. Orta ve uzun vade buradan maliyetlenen arkadaşlar, biraz daha tutacak olan arkadaşlar 84'ü takip etsin. Direnç üstünde fiyatlamalarda da uzun vadede arkadaşlar 115-120 bandı MIA Teknoloji tarafında hedef fiyat olarak takip edilecek. Yanlışlıkla dolara geçtik. Dolar analizi de yapardık ama şimdi gerek yok. Tekrardan MIA'ya dönelim. Hemen kısaca bir özet geçeyim. Net bir alçalan takozumuz var. Bu takoz kırılmaya yakın arkadaşlar. Kırılımda 66'dan geçiyor. 66'nın üstünde fiyatlama görürseniz düşüş kanalı bitti. Daha doğrusu bu yükselişin düzeltmesi bitti. Trend kaldığı yerden devam ediyor diyeceğiz. O yüzden buralardan alım gerçekleştirilebilir. Hem kısa hem orta hem uzun vade için alım yapabilirsiniz arkadaşlar. 66'nın üstünde pozisyonunuzu koruyun. Burada vadenize göre de işte 84'ten ister satarsınız ister devam ettirirsiniz. Kısaca buradan satabilir ancak orta ve uzun vadeli arkadaşlar bu seviyenin üstünde pozisyonu koruysa iyi olacaktır. Çünkü bir sonraki seviye, daha doğrusu trend çizgisinin tepe noktasına doğru yükseliş hareketi devam edecektir. Burada momentumda bir zayıflama olmasa da uzun vadede 120 bandı MİATK tarafında hedef fiyat olarak takip edilecek arkadaşlar. MİATK teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.